YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte portatif klima modellerine ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Ekranda portatif klimalarımızın marka, model, ürün görsel ve fiyat bilgisini görmektesiniz. Birçok markaya ait portatif klimalar yer alıyor. Bakın ekranda fiyat bilgisini, güç bilgisini ve özelliklerini görmektesiniz. Gerçekten birbirinden güzel kaliteli modellerimiz yer alıyor. Ekranda da portatif klimalarımızı görmektesiniz. Güncel fiyat bilgisi için n11.com tarzındaki e-ticaret sitelerini mutlaka ziyaret edin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.